Çek çek çek. Bu saatten sonra benimle konuşma.
Ne Gamze?
Ben çok sinirliyim sana şu anda. Ama gelmem diyorsun ya, ne, niye duruyorsun o zaman?
Ya Gamze abartma gerçekten ya. Ya tamam abartmayın bak bokunu çıkarıyorsunuz ha.
Ama sinirden dolayı.
Salak mısınız lan?
Normalde olsa döverdim ben bunu, biliyor musun?
<laughs> Lütfen dövsene be. Video için benimle konuşmayacak mısın?
Onlar var.
Tamam öyle olsun, konuşmayacağım.
Tamam. Sinirden yemin ediyorum elim ayağım titriyor.
Ya İlayda.
Hayır bir dur otur konuşalım bir. Şu...
Evet, kayıtta.
Kayıtta mı? Bir dakika tipime bakayım.
Evet.
Kötü çıkıyor ışık ya.
Hayır be, güzel çıkıyor.
Siz çekin olmaz mı? Olur bence.
Hayır ya, güzel çıkıyor.
Olur olur valla.
İlayda her zamanki gibi kameraya gelmek istemediği için biz açılışı yapıyoruz.
Merhabalar. Evet.
Ee, herkese merhaba bu arada, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba.
Şöyle, bu videonun açılışını şu an en son yapıyoruz. Çünkü fail olur olmaz bilmiyoruz. İlk başta çekmeye uğraştık, çekmeye odaklandık. Çektiğimiz için de, video güzel olduğu için de açılışı yapıyoruz. Şimdi videoya geçeceğiz.
Evet.
Ee, video biraz kavgalı gürültülü.
Biraz sesli.
Sesleri biraz, sesleri biraz kısalım.
Sesi biraz kısın.
<laughs> Güzel oldu bence. Ama sonlara doğru anlamış. Kamerayı falan görmüş.
<laughs> Zeki.
Neyse bunları söylemeyeyim ya.
Olsun ama iyiydi bu arada video. Çok güzel oldu.
İyiydi. Video iyiydi.
İzleyin evet.
Evet, izleyin. Hadi o zaman videoya geçelim.
Bye.
Bye. Çekelim ya. Bu kadar zor mu? Azıcık bir şey istiyorum senden ya. Bak abartıyorsun. Gerçekten sinirimi bozuyorsun artık ya. Sabah da tamam dedin. Uyandık tamam dedin. Şimdi hayır diyorsun.
Biraz normal konuş önce.
Nereden konuşuyor?
Ne bileyim
Normal.
Sen de
Gizem'le
Of. Ben gerçekten darlandım ya.
şu an çok yapmacık yapıyor.
Ha?
Yapmacık yapıyor.
Yapmacık mı? Ne yapayım? Nasıl duyacak sesimizi?
İlk başta normal konuş.
Oğlum normalde duymayacak ki.
Normal değil mi canım?
Hmm.
Normal biz konuştuk aslında ama sonra yükseldi mesela. Nerede?
Sen ne diye geldin o zaman?
Ne alaka lan? Onun için mi geldim ben?
Tam onun için gelmedin de biliyorsun ama video çektim. İstiyorum, heves ediyorum. Niye böyle yapıyorsun ya?
Tamam, ben de sana diyorum ki Gizem'le çekin.
Ya olmuyor olmuyor, anlamıyor musun?
O zaman başka bir içerik bul.
Beni niye bağırttırıyorsun ya?
Sen bağırma, boşuna yükseliyorsun şu an.
Başka içerik niye bulayım? Sen daha sakin olabilirsin. Başka içerik bulamam.
Nasıl bulamazsın?
Bu var, bu var. Bu nasıl bulayım?
E ben gelmesem ne olacaktı? Bunun için mi çağırdınız beni?
Hayır ama şu an sen varsın.
Ama ben istemiyorum, zorlama.
Zorla.
Modum yok, istemiyorum. Video çekmek istemiyorum.
Zorla, tamam, zorla çekeceğiz.
Çekmeyeceğim.
İlayda gerçekten konuşmam seninle.
Bunun için mi?
Evet. Bunun için konuşmayacağım ya. Ya Gizem bir şey desene ya.
Keyfin bilir bunun için konuşmayacaksan.
Bir ben mi şeyim burada?
Ben diyorum dünden beri söylüyorum.
Bokunu çıkardınız ama harbi ya.
Hayır bokunu çıkardım değil.
Ne alaka ya?
İki kişilik bir şey olsa zaten diyeceğiz ki biz çekeriz.
Of.
Ama yani
Ya ne yapayım, yalvarayım mı daha ya?
e, yalvardı zaten.
Yalvar.
Kız kaç kere söyledi. Ne yalvarması ya?
Ama ben diyorum ki istemiyorum.
Ben normalde bu kadar ısrar etmezdim, tamam mı?
E, yani evet takmazdı. Gerçekten şey yapmazdı.
Kendisi normalde bu kadar istemeyene çektirmem abi, bu kadar basit ama kendisi sabahtan dünden beri bir öyle bir böyle bir öyle bir böyle, yeter daha.
Video çekmek istemiyorum.
Neden istemiyorsun?
Neden?
O zaman şey deseydiniz, biz video çekeceğiz WhatsApp'tan deseydiniz gelmezdim. Tamam mı? Bu kadar.
Ya ben sana sebebini soruyorum, söylemiyorsun.
İstemiyorum.
Ama sebebini söyle bana.
İstemiyorum. İstemiyorum, kameraya karşı çıkmak istemiyorum.
Yahu bana sebebini söyle, eyvallah diyeceğim ya.
İstemiyorum.
Sebebi ne?
Herkes beni izlesin. Herkes arkadaşlar.
Ha sanki milyon abonem var benim de seni izleyecekler ya.
İstemiyorum. Artık istemiyorum.
Figüransın diyorum zaten, gözükmeyeceksin ya.
İstemiyorum. Figüran olmak da istemiyorum. Zorla mı?
İlayda.
Zorla mı Gamze?
Ya şaka mı?
Bak kaç gündür tamam mı diyorum ki sana. İstemiyorum. Sen uzattıkça uzatıyorsun.
Ben sana diyorum ki çekirsek.
Daha ne yapayım ben? Daha ne yapayım ya?
Daha ne yapayım ya? Ne diyeyim ben sana daha?
Ben tamam.
Telefonu falan mı atayım ya? Diyor ki o zaman video çekmeyin, o zaman öyle eğlenelim. Ben sana diyorum ki çekirdek. Daha ne yapayım ya? Ne diyeyim ben sana daha?
Siz şaka mısınız saçma sapan sebeplerden dolayı niye bokunu çıkarıyorsunuz ya? Niye bağırıyorsunuz?
Değil mi? Ben anlatmaya çalışıyorum, anlamıyor ya.
Ya kız çekmek zorunda değil ki. Sen niye zorluyorsun? Niye zorbalıyorsun kızı?
Vallahi ben şey yapmıyorum ama ya çekseydik de bitseydi yani.
E dün akşamdan beri çekmek istemiyorum dedi zaten. Niye uzatıyorsun ki?
Geldiğimden beri zaten çekmek istemiyorum diyorum. Sinirimi bozdunuz ya.
Kafayı mı yediniz lan?
Ağla bir de.
Onu da sana sorarım.
Hadi bir şeyler yiyelim. Siz acıkmışsınız belli. Karnınız açken sinirler geriliyor. Bana da olurdu.
Cidden ağlıyor bu arada.
Ya saçmalama İlayda.
Ya üstüne gidiyor, tamam yükseldik şu anda ama
Lan üstüne gitmedim ki.
Hayır bir dakika, olay ne?
yükseldik ama
Şimdi olay ne?
Elim ayağım titriyor ya. Allah Allah.
Ya niye titriyor elin ayağın?
Aşkım ama ben sabahtan beri diyorum ki hani baştan beri hayır deseydi bana ben tamam derdim. Beni oyun bak bu sabah da aynı şeyi yaptı biliyor musun? Bu sabah da aynı şeyi yaptı.
Ne yaptı?
Geldi diyor ki tamam çekeriz, akşama doğru çekeriz demedi mi?
dedi.
Çok ısrar ediyorsunuz çünkü.
Dışarı çıkalım bak yine bir şart koştu. Dışarı çıkalım biraz gezelim işte alışveriş yapalım sonra çekeriz dedi.
Aynen sonra gelip çekeriz dedi, doğru.
Yine beni maskot gibi oynattı, dışarı çıktık geldik hala şey ya. Dedi rica minnet yapıyorum çekelim mi diyorum, hala aynı şeyi söylüyor. İğneliyor bir de yani.
Ya tamam boş ver, çekmeyin olsun bitsin o zaman.
Ama ben artık çekmek zaten çekmem bu arada ha, çekmem. Seninle hiçbir video çekmem ben.
Lütfen çek.
Zaten çekmem. Ama beni bu, bu konuma getirdi ya,
Lütfen.
Ya hayır bak.
ben bu yüzden sinirlendim.
Bunun için birbirinizi kırmanıza gerek yok.
Anlamıyor işte, olgunluk yok.
İlayda salak mısın? Salak salak cümleler kuruyorsun şu anda ya.
Gamze bak sabahtan kaç iki gündür falan susuyorum, bir şey demiyorum.
Ee?
Tatsızlık olmasın diye.
Ee?
Ama çıkardı.
Lan iki gündür söylesene hayır çekmeyeceğim desene.
Diyorum zaten. Kaç kere dedim.
Demiyorsun.
Hayır çekmek istemiyorum dedi.
Demiyorsun. Hayır demiyorsun.
Nasıl demiyorum dedi.
Ya
Gıcık gıcık konuşuyorsun, şartlar söylüyorsun. O maskot muyuz biz?
Ama sen zorluyorsun.
Gidiyoruz. Sen niye bir şey demiyorsun? Bir ben miyim burada oynatılan ya?
Söylüyorsun her şeyi zaten, ben ne söyleyeyim daha? Daha
tamam ben
Ne?
ne söyleyeyim? Şu
anladım sizi, tamam.
Ama
anda çok üstüne de gitmek istemiyorum,
Ya
Allah Allah ya.
anladın mı?
uzatmayın tamam.
Herhalde bu çok heves etmiş video çekeceğim diye.
Heves etti ama şimdi diyorum
Tamam.
Ya ben zaten içerik arıyorum, buluyorum.
ya, üçümüz bir araya gelmiyoruz, tamam mı biz sürekli?
Biz eskiden sana gösterme bir sürü şeyler çekiyorduk ya.
Evet.
Ya tamam olsun, şimdi belki istemiyordur kız. Orası önemli değil. Ben şu ana bakıyorum, tamam mı? Hani senin hatan da o sürekli hani vaat verip reddetmen sonra.
Ya geçiştirmen, anladın mı? Geçiştirdin sürekli. Ya olacak diyorsun, olmayacak mı diyorsun.
Hani deseydin istemiyorum ben video hiçbir şekilde.
Dedim, gerçekten dedim.
Aha.
İlk geldiğinde yok dedim, ben çekmeyeceğim. Sonra çok ısrar etti. Sonra dedim geçiştirmek için yarın çekeriz dedim.
Hmm. Israr mı ettim? Gizem ısrar mı etti?
Etmedim mi Gamze?
Ya
Etmedim ya. Sen evet deyince ben ısrar etmeye başladım.
Ya yürü git. Hayır, ondan önce de ısrar ettin.
Etmedim.
Hayır, o zaman tatlı tatlı konuşuluyordu. Çekelim çekelim falan diye. Sonrasında sen tamam bakarız ya deyince olay sonra bu sefer oldu olmadı, oldu olmadı diye döndü, anladın mı?
Tamam.
önemli değil yani.
Aşkım ne neyse ne ya.
Hayır, bu kadar sesinizi yükseltmeyin birbirinize.
Ya Gizem'le çekecektik en azından. O da kaynadı gitti. Ben şu an çok sinirliyim zaten.
Ya tamam beraber çekeriz.
Yani modum da yok. Ne mi beraber? Sen de zaten çekecektik. Modum da yok ki artık benim şu an.
Tamam aşkım. Ne gerek var? Tamam gel beraber çekelim tamam.
Gün bitti gün. E tamam da sen iki kişi olun.
Tamam Gizem de olur.
Nasıl olacak, gün bitti.
Onu diyorum ben de.
Yarın sen git bari. O zaman Gizem kalsın.
Sen git bari ne ya?
Ne diyeyim, sen gideceksin zaten.
Gideceğim zaten.
Gideceksin zaten.
Tamam, Gizem de gidecek.
Tamam Gizem kalsın.
İş var yarın.
Yarın hafta sonu gelebilir misin? Da.
Yani bakacağız. Net bir şey söyleyemiyorum sana, nasıl söyleyeyim? Gerçekten.
Başım ağrıdı ya.
Yani böyle tatsızlık da
Benle de konuşma bir daha ha.
Ya iyi de siz
çıkmayacaktı.
Benle bir daha konuşma bak.
niye bu kadar uzattınız ki? Ya abartma sen de Gamze.
Bu saatten sonra benle konuşma. Ben çok sinirliyim sana şu anda.
Bokunu çıkarma bence.
Terletti beni ya.
Ben de şu an sinirliyim sana.
Hayır niye, niye ne alakası var ya?
Konuşma.
Ben de sinirliyim.
Konuşma benle. Konuşma bir daha benle.
Tamam konuşmam.
Konuşma. Muhatap dahi olma. Gidiyorum ben ya.
Şaka mısınız abi?
E, sabahtan beri konuşuluyor ama yani. Sabah kalktığımızdan beri yine bu konu konuşuluyor. Yani dışarı çıktık geldik, yine çekilecek muhabbet oldu.
Ama çok saçma ya.
İlayda geldi yine yok ben çekmeyeceğim oldu. Yaptığın gerçekten saçma bu arada.
Belki biraz ısrarcı olmuş olabilir misiniz İlayda'ya karşı? Çünkü ben dün de duydum istemiyorum diyordu sürekli.
İstemiyorum diyordu.
Hatta ben kendim de sordum. Evet dedi. Yani istemiyorum dedi. Hani istemediği bir şey zorla yaptıramazsınız.
Dün de video bok oldu zaten. Sinirim bozuk. İçerik bulamıyorum.
Ya tamam çok mu önemli ya?
Aşkım ben videoda değilim. Ben şu an videoda değilim. Şu an benim tek sinirlendiğim şey salak gibi oynatması. Biz dışarı çıktık geldik.
Ya niye oynatsın?
Niye?
Ama bak niye kız da dünden beri söylüyor.
Tam biz niye dışarı çıktık? Biz niye dışarı çıktık?
Niye çıktınız?
Bu istedi diye.
E tamam.
Şart koştu bize. Salak mıyız biz?
Kim haklı şimdi? Objektif olur musun?
Hayatım kız misafir gelmiş, tamam mı? İstemiyorsa yapmayacaksın yani.
Gelmem bir daha zaten.
Ay. Konuşmayalım diyorum. Zaten gelemeyeceksin.
Ya ne diyorsun ya?
Ne diyeyim aşkım?
Aşkım saçmalama.
Ne diyeyim, konuşmayalım diyorum. Konuşmadığı kişinin evine mi gelecek?
Ya o kadar o kadar da abartma da.
Konuşmadığı kişinin evine...
Abartma. Tamam video çekmezsin
Ya ne
Abi
ileride, eyvallah,
diyorsun Gamze?
gelmem diyor. Ben ne diyeceğim? Ne olur gelme diyeceğim.
konuşmayacağım deme.
Ya tamam abartmayın bak bokunu çıkarıyorsunuz ha.
Ya şu anki sinirden dolayı.
Salak mısınız lan? Arkadaşınızdan önemli.
Tamam sakin ol.
Ben hatırım var sanıyordum ya sonuçta. Bunca zaman, bunca zaman var ya o benim götümde dolanıyordu.
Ya aşkım tamam da bu kadar abartmayın ya. Hayır tamam da ya misafir gelmiş kız, tamam mı?
Bunca zaman, bunca zaman o benim götüm...
Sen burada bu kadar yüklenemezsin kıza.
Bak bir dinle. Bunca zaman o benim götümde dolanıyordu video çekelim çekelim diye. Şimdi bir artistlerle çekmeyelim ayağına getiriyor.
E tamam o zaman istiyordu canı, şimdi istemiyor demek ki.
Ya istemiyorsa istemiyorum desin ya.
Bıraktı belki. E tamam dedi zaten, dün de dedi.
Demedi işte. Salak gibi oynattı bizi.
Bizim takıldığımız nokta o. Bir öyle bir böyle yapıyor, tamam mı? Başta istemiyorum diyorsun, tamam.
İlayda sen de niye bir öyle bir böyle yapıyorsun?
Sana anlatıyorum diyorum ki o kadar çok üstüme geldiler ki. İstemiyorum. Bir kere sorarsın, iki kere sorarsın, üçüncüyü sormazsın yani.
Ha buna, bunu aldın değil mi? Ya bak normal bir şey ama yani.
Evet bunu aldım.
İnsani bir şey o da.
Tamam geçiştirdim.
Tamam sus sus, çok konuşma, tamam yeter ya.
Hayır gerçekten insani bir şey. Yani arada ben de yapıyorum olabilir. Hepimiz yaparız onu. Ya çok ama bak çok üstüne gidiyorsunuz.
Yapamaz, yapamaz, yapamaz. Bana bir şey diyor, bana şart koşuyorsa bir şeyi onu yapmak zorunda.
Ha, video çekelim diye.
Şart koşuyorsa bunu herkes yapmak zorunda. Sadece o da değil. Herkes yapmak zorunda.
Bir Gamze o konularda takıntılı biliyorsun yani.
Ya ama ya tamam olabilir.
Biliyor.
Ya ne olursa olsun bence ağır konuşuyorsunuz yani.
Herkes, hepsi o da biliyor. Ağır konuşmuyorum. Ne dedim ağır? Ağır ne dedim? Bana bir söylesene.
Aşkım saçma sapan.
Ne dedim? Ağır ne dedim?
Şimdi
Bir daha gelme dedin.
Sen gelmeyeceğim dedim.
Daha ne diyeceksin ya?
Sen gelmeyeceğim dedim.
Ben benden önce de dedin sen. Demedin mi?
Bir daha gel.
Demedin mi?
Sen dedin bir daha gelmeyeceğim diye.
Sen demedin mi?
Ne dedim?
Demedin mi orada bir daha gelme?
Yo.
Sonra işte Gizem haftaya gelsin bilmem ne filan.
Evet. Ben sana gelme demedim.
Sen git dedin.
E, gideceksin zaten.
Tamam gideceğim ama git de demezsin.
Ne zaman gideceksin mesela?
Bak.
Ama gelmem diyorsun ya, ne, niye duruyorsun o zaman?
ya Gamze abartma gerçekten ya. Ya hiç hoş değil bak.
Bir daha gelmem diyen sensin şu anda. Niye duruyorsun o zaman?
Tamam gideyim o zaman. Kovulduğum yerde durmam zaten.
Ben sana git demiyorum bu arada.
Tamam. Ne diyorsun Gamze?
Ben sana git demedim.
Ne diyorsun?
Sözün diyorum ki zaten sen sözün eri değilsin de bir daha gelmem diyorsun.
Ya Gamze.
Niye kalıyorsun o zaman diyorum.
Ya boş yapıyorsun. Çık, çık Gizem, çık.
Ben sana git demedim şu anda.
Ne dedi?
Bak bu
Git demedim.
bu ettiğin lafları
Ya şimdi el aleme ona buna yalandan lanse etme beni.
Gamze, ne dedin daha demin? Git demedin mi?
Niye o zaman buradasın bir daha gelmeyeceksen?
Tamam, aynı şey, aynı şey, aynı şey.
Bir daha gelmeyeceğin evde kalmazsın.
Tamam, aynı şey.
Değil.
Nasıl değil?
Aynı şey değil.
ya cidden abartıyorsunuz ya.
Ben mi abartıyorum Enes?
Bak yok hepiniz abartıyorsun. Hayır ben sana bir şey demiyorum.
Ben hayır, ben burada oturuyorum diyorum ki bak bağırma, yükselme, boş. Tamam mı? Ama hala.
Yok ben seni anlıyorum zaten. Sana bir şey demiyorum ben.
Neyini anlıyorsun ya?
Hani ben haklıydım?
Ya hayatım nesi, neyin haklı?
Hani ben haklıydım ne ya?
Kıza yüklenip duruyorsun. Ya bak ben sana hak verdiğim konular da var ama gerçekten abartıyorsun ya.
Ben buraya bir de misafir gelmişim.
Misafirliğini bil o zaman İlayda.
Ya ne diyorsun aşkım?
Salak salak oynatma bizi. Misafir geldiysen misafirliğini bil.
Ya ayıp ediyorsunuz ama hepiniz ya.
Normalde olsa döverdim ben bunu, biliyor musun?
<laughs> Lütfen dövsene be. Hadi döv.
Normalde olsa dayak yerdi yani.
Vallahi çocuk gibisiniz ha.
Ben değil o çocuk gibi.
Ne bakıyorsun? Ben de muhatap olma. Artık bitti bitti.
Tamam. Boşandık.
Her seferinde aynı boku yaptın, o yüzden bunca zaman sana küstüm zaten. Sen Marmara'yı bırakırsın. Bırak gitsin. Çok meraklıymış ya buraya gelmeye. Senin için demiyorum bu arada. Yanlış anlama İlayda'ya.
Ya olsun yine çok o laflara girme. Gerek yok şu anda ama.
Varmış demek ki.
Demiyorum.
Varmış demek ki.
Tamam bak diyorum ya sana video çekmezsin bundan sonra. İlayda ile istemiyor da zaten.
Çekmeyeceğim zaten.
Herhangi bir video çekmezsin.
Muhatap da olmayacağım.
Ya muhatap
Yok, olmayacağım.
Ya ne yaptı sanki ya?
Ne yaptı mı?
Ay ne
ya muhatap olmamak.
Aşkım iki gündür ben bunun için sinirleniyorum ya.
yaptı yani? Tamam da tamam.
O zaman beni bunun için çağırdınız.
Ne alaka?
Kullanıldım o zaman.
Ne alaka? Ben sana hiçbir şey demedim bu konuyla alakalı.
Öyle. Bir video için benimle konuşmayacak mısınız?
Ayrıca ben seni çağırmadım.
Soru soruyorum. Bir video için benimle konuşmayacak mısın şu an?
Video için değil mevzu, video için değil.
Bir video. Video için. iki gündür video için.
Oğlum video için mi diyorum ben sana?
Evet.
Lan sen anladın mı mevzuyu? Video için mi aşkım?
Ya yok anladım ben seni. Ya ikinizi de anlıyorum ama
Bizi maskot gibi oynattığın için diyorum. Sen anlamıyor musun laftan?
Tamam, soru soruyorum bak.
ama bak iki, ikimizin de haksız olduğu konular var.
Video için. Video için benimle konuşmayacak mısın?
Tamam öyle olsun, konuşmayacağım.
Tamam. Ben gidiyorum Gizem. Geliyor musun?
Nereye gidiyorsun sen?
Eve gidiyorum. Nereye gideceğim?
Hayır ya, ne alakası var? Dur lan. Hayır ya, ne alakası var? Dur lan.
Sinirden yemin ediyorum elim ayağım titriyor.
Ya İlayda.
Hayır bir dur otur konuşalım bir. Şu an sinirden hiç hiç şöyle sinirden şey yapma.
Dur dur.
Tamam, dokunmayın bana.
<laughs> Geç şuraya, içeri geç. Şimdi anlık sinirde olduğu için yükseldiniz birbirinize.
Gizem ne anlıyorsun siz? Elim ayağım titriyor diyorum ya.
Gamze'yi de biliyorum, seni de biliyorum. İkiniz de yükseldiniz.
Tamam, beni biliyor.
Bir otur.
Ya gidecekse gitsin ya.
Ne bu, konuşmayacak mısınız daha?
Soru sordum. Evet.
Manyak mısınız siz ya?
Elimden kovdu beni, farkında mısın?
Sinirden söyledi.
Ben de sinirliyim.
Yapmaz, yapmaz.
Tamam, ben de sinirliyim.
Biliyorum.
Şarkını düzelt.
Geçelim bir. Bir sakinleşelim, çıkar bunu.
Gamze.
Ay.
Gamze.
Ay ödüm kopardı lan.
<laughs> Nerede lan kamera? Kamera nerede? Ha burada. Anladım ama.
Ne?
<laughs> Güzel film çekiyorsunuz beyler. Kızlar. <laughs>
Ne oluyor anladın mı?
Ama var ya baştan yani çok saçma geldi zaten hareketleriniz.
Of ya.
Hani kendimi tutamadım, gülecektim bir an.
Bari sonunu şey yapalım.
Ne zaman anladın?
Arka arada bir güldüm de.
Ben anladığını anladım ama.
Arada ben de gidelim sen sen ya ben.
Ben de anladım. Yine çöp oldu. Aa, oğlum gözlerim doldu lan, ağlayacaktım lan.
Ama orada ben de etkilendim ha. İlk kalbim bir attı.
Bu kadar da güzel oynuyorum ya.
O ne oldu orada?
Ya
Ne?
Sen neyi
ben içimden diyorum ki
Ne o anı gerçekten yaşadım.
anladın?
Video yokmuş gibi yaşadım.
acaba diyorum kışkırtma mı değil mi? <laughs> Sürekli kafam burada biliyor musun artık?
Kamerayı şurada görmedin mi sen?
Evet, sen ilk başta.
Yok orada hiç görmedim.
Oraya gittin dedik tamam bu gördü.
E şimdi nasıl anladı?
He?
Nasıl anladı şimdi?
Şimdi geldim. Gamze ile konuşacaktım.
Kamerayı düzeltiyordum.
Baktım <laughs> ay falan yaptı ha dedim bir şey saklıyor. <laughs> Baktım kamera orada.
Aferin sana.
Ya of, ama kameranın kaydı durdu o yüzden.
Ya manyak, şimdi yakalandı.
Evet.
Ne zaman durdu kayıt?
Az önce siz içerideydiniz, inşallah gelmezler diyordum.
Evet.
Biz bağırıyoruz ama sen gelmiyorsun.
Aynen.
Yoksun.
Yok ben biraz dinledim. Sesi falan kapattım. Sadece sizi dinledim. Ben ne oluyor falan diye. Bir anlamaya çalıştım olayı.
Aşkım şakalandın mı?
Sayılır.
Nasıl sayılır ya?
Biraz inandım ama kendimi çok sorguladım. Acaba video kaydı falan mı alıyorlar diye çok düşündüm. Gizem'e falan bakıyorum böyle tepkilerini ölçmek için. Bir ara bir göz göze geldik ya. Dedim acaba bir şey var mı gerçekten hani. Orada da bir an şey oldum.
İyi oynandı ama.
İçimden güzel oynadınız. Güzel oynadınız.
Gayet iyiydi yani.
İnandın değil mi?
Bak eğer şu evet kışkırtma olayını bilmeseydi yerdin.
Biraz inandım. Aynen.
Net yerdin.
Net yerdim. O zaman yerdim bak.
Evet, net yerdin.
Çok arada kaldım yani.
Kız gidiyor, sen niye dur demiyorsun?
Aşkım çünkü var bir şeyler diyorum.
İyi de var da gidecek yani, durdurursun.
Tamam ben gidecektim zaten onunla.
Normalde durdurursun.
Hazırlanmayı falan düşünüyordum yani. Hani çıkar konuşuruz diye düşündüm arabada falan. Onu düşündüm artık, ne yapayım. Ne burada tutsam ne, neye yarayacak ki? Dedim çıksın bari kız, bu delinin yanında duracağım. <laughs> Duygumu tam veremiyorum, anladın mı?
Mi demiş?
Sürekli diyorum kamera var bir yerde ama bakınıyorum bakınıyorum. Sağa sola çok baktım zaten anladım.
Bulamadın değil mi?
İyi gizledim ha.
Bulamadım.
İyi dedim ben onu.
Bulamadın mı?
Şuraya baktım yok.
Oley oley.
Allah Allah falan diyorum hani bir, bir yere koydular ama dedim.
Ben var ilk girdi, oraya girdi ya, anladım, anlayamadım.
Ben evet oraya gittin ya.
Evet ben de.
Tam onun karşısındaydım. Dedim ki aha gördü.
Evet.
Evet ama
Oralar
Kamerayı gördüğünü sandı.
görmemiş.
siyah ya hep.
Evet.
Evet işte.
Bir de çorapla falan.
Oraya gizlenmiş.
Ben buldum yerine.
Çorap mı?
Boş ver çorabı.
Çorabı görmedim.
Çorapla sardık.
He.
Daha siyah olsun diye.
Hiç fark etmedim. Şuraya baktım ben, baktım orada da yok.
Aferin, iyi yaptın.
Allah Allah diyorum kamera da yok. Acaba gerçek mi falan diyorum böyle.
Arada kaldı.
İşte bunları düşünmekten çok olaya giremedim yani. <laughs>
O zaman videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum da yapın ya.
O zaman abone olmayı, yorum yapmayı.
Güzel oluyor.
Evet.
Yorumları ben okuyorum tatlı tatlı.
Evet. Ben de sarıyor. Güzel oluyor.
Unutmayın değil mi aşkım?
Evet unutmayın.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.
Neydi o Be- beğenip abone olmayı falan.
<laughs>